Dost? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost?
Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede,
AKP ile ilgili konuyu bugün kısa kesiyorum. Değerli dostlarım, bizim şu anda yöntem konusu henüz belirlenmedi. Bugün akşama kadar sabırsızlıkla bekledim. Bugün MYK toplantımız vardı. Biraz önce gelirken Adnan Keskin Bey ile görüştüm. Dedi ki bugün yine İstanbul'u konuşamadık ama sözümüz söz dedi. Sözümüz şu. Biz oldum olası baştan beri Genel Başkan'la görüştük, MYK üyeleriyle görüştük, hemen hemen tamamıyla görüştük. Kartal'ın adayını Kartal'daki partilerimiz belirleyecek. Ben Ankara'da bu görevde 12 yıl kaldım. 12 yıl genel sekreter yardımcılığı görevinde bulundum. Ve yerel yönetimler bana bağlıydı. Ben Ankara'da oturan bir genel sekreter yardımcısı olarak İstanbul'un A ilçesinde, B ilçesinde, Adana'nın Çukurova'sında veya Mersin'in herhangi bir ilçesinde, Antalya'nın Kepez'inde, Konyaaltı'nda, Gaziantep'te, Hatay'da, Samsun'da hangi adayla seçim alabiliriz? Hangi aday daha fazla, daha iyi belediye başkanlığı yapar? Bunun ben Ankara'da oturan adam olarak benim bilmem mümkün değil. Bunu en iyisini bilecek olan o ilçede, o beldede, o ilde oturan, orada kayıtlı olan partilerimiz bilir. Bu nedenle de ısrarla, inatla defalarca gittik, geldik, usandırdık. Dedik ki Kartal'da adayımızı bırakın partilerimiz belirlesin. Buradaki kayıtlı olan partilerimiz. Eğer partilerimiz belirlemezse Ankara'dan atamayla gelen atanan belediye başkanları partiyi takmıyorlar. Partinin toplantılarına katılmıyorlar. Etkinliğine katılmıyorlar. Kahvaltısına katılmıyorlar. Sivil toplum örgütleriyle yapılan toplantıya katılmıyorlar. Bayramlaşma yapıyoruz, bayramlaşmaya gelmiyorlar. Partiyi takmayan eğer bir belediye başkanı partiyi tanımıyorsa benim partimin üyeleri de onu tanımayacak.
Hiç kimse kendisini dev aynasında görmesin. Benim oyum daha fazladır, ben partiden daha fazla oy alırım diyor. Ki sen git o zaman bağımsız aday ol bakalım. Bakalım göreceğiz kim. Kim ki hangi makamlara geldiyse bu partinin sayesinde gelmiştir. Ben Erzincanlı bir çiftçi ailesinin çocuğu olarak eğer 3 tane milletvekili yaptıysam, en genç yaşta bakan olduysam partimin sayesinde olmuşumdur. O nedenle partiyi takmayacaksın, toplantısına katılmayacaksın, ilçeyle kavga edeceksin falan. Şurada şunun sözünü veriyorum. Bir, partimin örgütüyle her zaman barışık olacağım. 3 tane milletvekilliği yaptım. Aday olduğum sürece bana karşı olanlar oldu, başka adayları destekleyenler oldu ilçe başkanlarımızdan. Sayın Çankaya iyi bilir. Ben hiçbir zaman bir ilçe başkanımıza küsmedim, darılmadım. İl başkanımıza küsmedim, darılmadım. Tabii ki başka adayları destekleyenler de olacak. Zaten onları destekleyenler olmazsa bunun adı seçim olmaz. Bunun adı yarış olmaz. Demokratik bir yarış yapıyoruz, seçim yapıyoruz. Tabii ki diğer adayları da destekleyenler olacak. O nedenle kimseye gönül koymadım. Seçildikten sonra da gittim, hepsine tekrar tekrar teşekkür ettim. Hiçbir zaman örgütümle aramı açmadım. Kartal'da da bunu yapacağız. Gerek ilçemizde, ilçe başkanımızla, ilçe yönetimimizde, mahalle birim başkanlarımızla ve birim yönetimlerimizle. Şu anda bana karşı olanlar da vardır. Başımızın üstünde yerleri var. Tabii ki başka adayları da destekleyenler olacaktır. Bizim şu anda yarıştığımız 8 tane aday adayı hepsi benim kardeşim. Hepsi birbirinden değerli insanlar. Hiç kimseye itirazım yok. Benim asıl rakibim AKP. Ben benim partili arkadaşlarımla bu seçim bugüne kadar Cumhuriyet tarihi boyunca yapıla gelmiş olan bütün seçimlerin hepsinden çok daha önemli bir yerel seçim olacaktır bu seçim. Bu seçim AKP ile devam mı tamam mı seçimi olacaktır. Bu seçim laik demokratik cumhuriyet devam edecek mi? Yoksa AKP 2023 hedeflerine ulaşacak mı? Bunun seçimi olacaktır. Bu seçimde eğer AKP gene O bekledikleri veya kamuoyu anketlerinden çıkan sonuçlar eğer gerçekse, öyle olacak olursa arkasından bir cumhurbaşkanlığı seçimi var. Allah muhafaza. Eğer bu sefer yine halk oyuyla bir AKP'li cumhurbaşkanı seçilecek olursa iş işten geçmiş demektir. O nedenle buna müsaade etmeyeceğiz. Kesinlikle müsaade etmeyeceğiz. Ben o anketlere de kesinlikle inanmıyorum çünkü bize gelen anketler de var. Biz de takip ediyoruz. Ama AKP yandaşı olan kimi gazetelerde, kimi televizyonlarda anket yayınlıyorlar. Efendim AKP işte fazla değil işte %8-9 oy kaybetmiş ama gene birinci falan gibi göstermeye çalışıyorlar. Biz bu anketleri çok gördük. 1989'u hatırlayanlar vardır mutlaka. 89'da İstanbul'un belediye başkanı Bedrettin Dalan idi. Yapılan kamuoyu araştırmalarında Bedrettin Dalan'ın oyu %76 çıkıyor idi. Bedrettin Dalan bir de çok büyük bir laf etti. Dedi ki %70'in altında oy alırsam eğer belediye başkanlığı yapmam, belediye başkanlığından istifa ederim demişti. İstanbul seçmeni ne yaptığını hepiniz biliyorsunuz. İsmi cismi bilinmeyen, hatta biz o zaman İstanbul'a Büyükşehir Belediye Başkan adayı bulmakta zorluk çektik. Kimse aday olmuyor. Ben yerel yönetimlerden sorumluyum. Gitmediğimiz kimse kalmadı. Elini öpmediğimiz adam kalmadı. Etmeyin, kılmayın, gelin şurada aday olun dedik. Ya sonucu şimdiden belli olan seçime niye aday olalım diye kimse bizim adaylık teklifimizi kabul etmedi. Kimsenin bize şans tanımadığı dönemde biz Nurettin Sözen'le İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazandık. Şimdi CHP'de maşallah büyükşehir aday enflasyonu var. 3 tane resmi başvuru vardı. Sarıgül'de konuşuldu, o da aday. Hatta daha aday olacak arkadaşlarımız da var. Umuyorum, diliyorum ki bu kadar istek, bu kadar talep, bu kadar başvuru varsa İstanbul Büyükşehir kesinlikle bizim olacak. Zaten 30 Mart tarihinde yapılacak seçim. 30 Mart akşamı Ankara, İstanbul, İzmir 3 büyük kentin belediye başkanlığını CHP kazanması halindeki kazanacağına içtenlikle inanıyorum ben. 31 Mart sabahı AKP diye bir parti kalmayacak.
Değerli dostlarım, işi ciddiye alıyorum ben. Gerçekten bu seçim sadece Kartal'ın belediye başkanı kim olsun, efendim Maltepe'nin, Pendik'in belediye başkanı kim olsun seçimi olmaktan çıktı. Bu seçim Türkiye'yi AKP'den kurtarma seçimi olacaktır. O nedenle hepimiz işimizi ciddiye almamız lazım. Bugün ben Hürriyet ve Cumhuriyet Mahallesi'ndeki kahveleri gezdim. Bizim insanlarımızın büyük bölümü belki de işsizlikten dolayı hepsi kahvede okey oynuyorlardı. Ama ne olursunuz Allah aşkına 30 Mart günü ne olursunuz kahveleri kapatın. Kimse okey oynamasın o gün. O gün Türkiye'nin AKP'den kurtuluş günü olacak. Hepimiz kendimize görev vermeliyiz. O gün taş oynamak yok, batak oynamak yok. O gün hepimiz sandıkların başında olacağız, sandıkları bekleyeceğiz ve o sandıktan CHP'yi çıkarmalıyız ki AKP'ye güle güle diyelim. Bunu yapmak zorundayız. Değerli dostlarım, Kartal'a gelecek olursak, demin dedim ya, aday aday arkadaşlarım hepsi benim kardeşim. Ben onlara yarışımı çok da önemsemiyorum. Asıl rakibim AKP. Ama şunu bilmenizi istiyorum, bizim rakibimiz ciddi, çok güçlü. AKP Kartal'ı yeniden almak için para saçacak. Büyük paralar harcayacaklar. Şimdiden duyuyorum. Bizim de onların karşısına belki onlar kadar paramız yok. Yok, gerçekten yok. Onlar kadar para harcayamayacağız. Biz de aklımızı kullanacağız. Emeğimizi ortaya koyacağız. Projelerimize çıkacağız AKP'nin karşısında. Kadromuzla çıkacağız. Bir belediye başkanı demek her şey demek değil. Bir belediye başkanı, efendim siyaset bilimcisi, aynı zamanda mimar, aynı zamanda mühendis, aynı zamanda şehir plancısı, aynı zamanda hukukçu, doktor falan hepsi aynı anda olamaz. Öyle bir kadroyla çıkmalıyız ki Kartal seçmeninin karşısına. Şöyle dikildiğimiz zaman arkamızda şöyle 46 tane belediye meclis üyesi arkadaşımızı sıraladığımız zaman tamam bu kadro Kartal'ı yönetir dedirtebileceğimiz bir kadroyla çıkacağız. Bilgimizle, birikimimizle. Kadronun iyi olmazsa başarılı olamaz.
70'li yılları hatırlayınız. Bir Kocaeli Belediye Başkanımız vardı. Erol Köse diye birisi. Erol abi hala hayatta. Kendisini buradan selamlıyorum. Erol abi her yıl yılın en başarılı belediye başkanı seçilirdi. Sonra birlikte milletvekili seçildik. Meclis albümümü karıştırırken baktım Erol Köse ortaokul mezunu. Allah Allah dedim ya, muhtemelen bir matbaa hatasıdır dedim. Erol abiyi aradım. Abi dedim, meclis albümüne senin eğitimini yanlış yazmışlar. Niye dedi, dedim ya buraya ortaokul mezunu yazmışlar. Dedi ben ortaokul mezunuyum. Abi ortaokul mezunu olarak sen dedim kaç dönem belediye başkanlığı yaptın. Her yılda en başarılı belediye başkanı seçiliyor idin. Bunu nasıl becerdin? Dedi ki benim belediye başkanı olmam için illa şehir plancısı olmama gerek yok. Mimar mühendis olmama gerek yok. Kadromu iyi kurdum. Ben onların başında orkestra şefi gibiydim. Onlar başardılar, bu başarı benim oldu dedi. O nedenle Kartal'da kimse gönül koymaz bana. Ben senin şu kadar yakınındım, arkadaşındım, dostumdum. Beni niye meclise almadınız falan demez. Öyle bir kadroyla çıkmalıyız ki Kartal'daki seçmenin karşısına tabii ki partili olacak. Öncelikle partili olacak. Partili olmayan kesinlikle o belediyenin dışında, içinde herhangi ne mecliste ne de bürokraside ne de yönetimde kimse o kapıdan içeri girmeyecek. Madem ki biz belediyede iktidarız, o iktidarın nimetlerinden tamamından gene partilerimiz yararlanacak. Partilerimiz görev yapacaktır. Her partilimiz kapıdan içeri girdiği zaman, her odaya baktığı zaman orada partili bir simayı görecektir. Hiç çekinmeden kapıdan içeri girecek, derdini anlatacaktır. Sorununa çözüm bulacaktır. O nedenle birinci koşulumuz partili olması. İkinci liyakatli olması. Mesleki olarak. Üçüncüsü her mahalle, 20 tane mahallemiz var. 20 mahallenin 20'si de mutlaka meclisimizde temsil edilmesi lazım. Bir de hemşeri dağılımını gözetmemiz lazım. Ülkemizin her bölgesinden, Karadeniz'inden güneyine, İç Anadolu'dan kim ki Kartal'da oturuyorsa her il mutlaka buradaki nüfus oranına göre meclisimizde, belediye meclisinde temsil edilmesi lazım. Değerli arkadaşlarım, İşinizi ciddiye alıyorum dedim. 3 tane üniversiteye Kartal'la ilgili proje hazırlatıyorum şu anda. Daha önceki toplantılarımızda birkaç projemi açıklamıştım ben. Bu 3 tane üniversite, Boğaziçi Teknik Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi ve Yıldız Teknik Üniversitesi'nden 3 tane üniversite Kartal'ı geldiler, getirdim, minibüsle getirdim. Ekibiyle beraber profesörü yanında doçenti, yardımcı doçenti, araştırma görevlileri indiler, baktılar, fotoğraflar çektiler, notlarını aldılar. Kartal'da ne yapacağımızı bilerek göreve talip oluyoruz. Dediğim gibi uzun yıllar belediyelerden sorumlu genel sekreter yardımcılığı yaptım. Bizim belediye başkanı adaylarımız böyle bir hazırlıkla şimdiye kadar hiç gelmediler. Hele bir beş başkan olalım, hele bir seçilelim, seçildikten sonra ne yapacağımıza bakarız dediler. Kervan yolda düzelir dediler. Ama kervan yolda düzelmedi, yolda yıkıldı. 1989'da hemen hemen İstanbul'un bütün belediye başkanlıklarını kazandık. Büyükşehir'i kazandık, ilçelerini kazandık. Ama ne yazık ki o zamanki belediyelerimizin beceriksizliğinden diyeceğim. 94 tarihinde bütün belediyelere refaha kaptırdık. Refah eğer bugün Cumhurbaşkanlığı makamına, Başbakanlık makamına ulaştıysa o yerel yönetimler sayesinde ulaşmıştır. Belediyeleri kazandığından dolayı ulaşmıştır. Bizse yerel yönetimlerde, ben burada belediye başkanı olacağım, yerel yönetimlerde iktidar olacağız. Bizim iktidarımız döneminde bir genel seçim olacak. Ben burada partimizin oyunu bir önceki seçime nazaran %15, %20 artıramıyorsam benim belediye başkanı olmamın bir anlamı yoktur. O zaman beni seçmeyin. Beni seçmeyin eğer öyle olacaksa. Ben sadece görevli olduğum, sorumlu olduğum Kartal değil. Eğer komşu ilçelerimizde de solun, sosyal demokrasinin büyümesine katkı yapamayacaksam belediye başkanı olmamın hiçbir anlamı yoktur. Biz burada Tuzla'da, Pendik'te, şurada, Sancaktepe'de, Çekmeköy'de, Sultanbeyli'de belediye başkanlığını kazanacak düzeyde partiyi güçlendiremeyeceksek eğer, o zaman belediye başkanı olmanın bir anlamı yoktur.
Değerli arkadaşlarım, benim bu anlattığım projeler duyulmuş, hemen müşteri çıktı. Bir banka geldi bana. Dediler ki sizin bu Mısır Çarşısı projenize biz talibiz. Allah Allah, siz nereden duydunuz dedim. Okuduk dediler, internetten okuduk. Mısır Çarşısı projemi duydunuz değil mi? Duymamışsınız. Efendim, Kartal'ın ortasındaki stadyumu yıkacağım dedim ben. Stadyumun yenisini yapacağım dedim. O stadyum Kartal'ın büyümesine, gelişmesine engel olan bir stadyum. Tam Kartal'ın göbeğine oturmuş, trafiği de aksatıyor, gidiş gelişte efendim bir de kötü bir görüntüsü var. Stadyumu E5'in kenarında gene belediyemize ait olan 7500 metrekare belediyemize ait olan 5500 metrekarede Milli Emlak'a ait olan bir arsaya taşıyorum stadyumu. En kısa zamanda. Bu stadyumu yaparken de belediyenin kasasından para çıkmayacak. Nasıl ki karşıda Galatasaray Stadyumunu bir sponsor buldular, yaptılar, anahtar teslimi teslim ettiler. Bu stadyumu da gene bir sponsor aracılığıyla belediyemizin kasasından, bütçesinden para harcamadan yaptıracağız. Şu anda belediyemizin 220 milyon borcu var. Önceki gün mecliste 2014 bütçesi bağlandı. Ben de bütçe görüşmelerini izlemeye gittim. Bir bakalım ne oluyor diye. Başkanım da oradaydı. 295 milyon 830 bin lirayla bütçe bağlandı. Değerli arkadaşlarım, 295 milyonluk bu bütçeyle 220 milyonluk borcu dönüştürmemiz mümkün değil. İnşallah belediye başkanı olduğumda Mart ayının 31'inde inşallah mazbatamızı aldığımızda Nisan ayında bu bütçeyi revize edeceğim. Bu bütçeyi büyütmek zorundayız ve gerçekten akılcı kaynaklar ve akılcı projelerle büyütmemiz lazım. Stadyumun arsası belediyemize ait. O arsanın bugünkü reel değerini tespit edeceğiz. Üzerine ben daha önce karşıdaki kapalı çarşıyı birebir getirip oraya koyacağımızı planlamıştım ama ölçümleri yaptık. Kapalı çarşı oraya sığmıyor. Oraya Mısır çarşısını getiriyoruz. Eminönü'ndeki Mısır çarşısını. Birebir aynısını. 88 bedesteni olan Mısır çarşısının birebir aynısını stadyumun yerine yapacağız.
Bu gazeteciler gene bunu AVM diye yazdılar. AVM değil, yani alışveriş merkezi değil. Ben AVM'ye karşıyım. Ben esnaftan yanayım. Kartal esnafından yanayım. Çünkü babamız, dedemiz öldüğü zaman AVM'nin sahipleri gelip dedemin tabutunun altına girmiyor. Kartal'ın esnafı geliyor. Bu alışveriş merkezi diye gazetelere hep habire yazıyorlar. Bir kez daha altını çizerek Mısır Çarşısı diyorum. Bu çarşının sahibi Kartal'ın esnafı olacak. Bana gelen bankanın genel müdür yardımcıları geldiler. Dediler ki biz şimdiden senin burada belediye başkanı olacağını görüyoruz. Biz dediler burayı kredilendirelim. 20 yıl vadeyle, 240 ay vadeyle bu kredi kullanacağız bankadan. Kartal'ın esnafını toplayacağım. Kartal esnafı gelecek, orada bankaya 240 ay vadeyle borçlanacak. Oradaki dükkanların sahibi Kartal'ın esnafı olacak. Ve bunun da reklamını öyle yapacağız ki, nasıl ki karşıda ta Büyükçekmece'de Tatilya diye bir yer yapıldı bilirsiniz. Buradan insanlar otobüslere binerek Tatilya'yı merak ettiler, gittiler Tatilya'yı görmeye. Karşıda yine Florya'da bir akvaryum yapıldı. Millet akın akın akvaryumu görmeye gitti. Bunu tüm İstanbul'a duyuracağız. Herkes 1700'lü yıllarda yapılan Eminönü'ndeki Mısır Çarşısı'nın daha güzelini, daha iyisini ama birebir aynısını Kartal'a yapmışlar. Gidip biz de bir orayı görelim diye tüm İstanbul bizim Mısır çarşımızı görmeye gelecekler. Kartal'ın şu anda resmi rakamlara göre nüfusu 441 bin. Ama bu bizim gece nüfusumuz. Sabahleyin millet kalktığı zaman alışverişe gidenler ya Pendik'e gidiyor, ya Maltepe'ye gidiyor, ya Kadıköy'e ya da ta Eminönü'ne gidiyor, Mısır Çarşısı'ndan alışveriş yapıyor. İki tane zabıtamız her gün karşıdaki Eminönü'ndeki Mısır Çarşısı'nda nöbetçi olacak. Orada fiyatlara bakacak. Malatya'nın kayısısı orada kaç para, burada da aynısı olacak. Erzincan'ın tulum peyniri orada kaç para, burada da aynısı olacak. Kayseri'nin pastırması orada kaç paraysa bizim Mısır Çarşımızda da fiyat aynı olacak. Kimse karşıya gitmeyecek. Anadolu yakası alışverişe Kartal'a gelecek.
Şu anda buna talip oldular. Bankacı geldi, dedi ki biz senin bu projeni duyduk, okuduk, biz bu işe talibiz. Biz dedik belediye başkanı olur olmaz geleceğiz. Biz hemen dediler, hatta stadyuma biz dedi sponsor olacağız dediler. Şimdiden müşteriler başladı. Efendim, <clears throat> yine ben bir konuşmamda demiştim ki ben vatandaşın çöpünü ayırması kaydıyla satın alacağım dedim. Evindeki çöpünü. Millet önce yadırgadı, böyle bir şey olur mu dedi. Olur, böyle bir şey var. Çünkü ben birçok Avrupa ülkesini gezmiş dolaşmış bir insanım. Gittiğim yerlerde hep inceliyorum. İşte burada yerel yönetim nasıl falan. Bu Almanya'da var, Fransa'da var, İngiltere'de var, Danimarka'da var. Vatandaş evinde çöpünü ayırdığı zaman belediye bu çöpü gelip parayla satın alıyor. Dün akşam, Lütfü Bey burada mı? Dün akşam bu çöp projemize de bir talipli geldi. Lütfü Bey tanıktır. Dediler bu çöpü biz satın alacağız. Toplaması bize ait. Biz bu çöpten enerji üreteceğiz. Tabii ki biz de para kazanacağız. Bunu dediler ilk defa bir belediye başkanı adayı söyledi. Biz dediler Kartal'ın çöpünü satın almaya adayız. Projelerimiz şimdiden tuttu. Talipler çoğaldı. Efendim 1100-1200 yıllarda Kartal bir balıkçı kasabası. Ben dedim ki bizim balıkçılar çarşısının önüne bir ada yapacağım dedim. O adada balıkçılar olacak. İlgi çeken işte ne bileyim Dubai'de okyanusun ortasına otel yapıyorlar, tüm dünya basını orayla ilgileniyor. Okyanusun dibine gene otel yapıyorlar, bütün dünyanın ilgisini çekiyor. Biz de Kartal'a milletin ilgisini çekmek için oraya bir yapay ada yapacağız. Balıkçıların önüne. Bunun fizibilitesini yaptık, oradan gemi falan geçmiyor. Oraya bir ada. Hem oraya sandalla gitmek olanaklı olacak, hem yaya geçmek olanaklı olacak. Bir yerde Venedik'e benzeteceğiz o adamızı. Adanın içinde de sandallarla gezilebilecek. Böyle bir ada yapacağız. Ve bu projemize de müşteri var. Biz de bunu yaparız diyorlar. Haliyle bizim bu kimilerine uçuk gelen projelerimize şimdiden birçok uluslararası firma bizim bu projelerimizi beğenmişler, geliyorlar ve Bu projelere finans sağlayacaklarını, finanse edeceklerini söylüyorlar. Değerli arkadaşlarım, projelerimiz çok. Dedim ya, 3 tane üniversite bize proje hazırlıyor. Belediye başkanı olduğumuz günden 3 ay geçtikten sonra Kartal'da herkes bir şeylerin değiştiğini görecek. Ben 1973 yılında ilk defa Kartal'a gelmiştim. 73 yılında gördüğüm Kartal'la 2013'te gördüğüm Kartal hemen hemen birbirinin aynısı. Değişen bir şey yok. Kartal'ı değiştireceğiz. Kartal'ı dönüştüreceğiz. Kartal'ı güzelleştireceğiz. Kartal'da yaşamı kolaylaştıracağız. Kartal bir cazibe merkezi olacak. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Kartal'ın kaynakları Kartal'da harcanacak. Başka yere gitmeyecek. Başka yere harcanmayacak. Başka yere harcanmış olan kaynakları da tekrar geriye döndüreceğim. Ne dedim demedik, demek istediğimi anlıyorsunuz.